Ne yaparsam yapayım olmuyor. Söz geçiremiyorum kalbime. Allah'ım sen yardım et.
Sen!
Buyurun, bir şey mi istemiştiniz?
Bir ses duydum sandım.
Ben su almak için mutfağa gelmiştim de. İyi geceler.
Mutfak alt katta. Sen buradasın.
Uykulu olunca bir de eski konaktan alışkanlık galiba. Yukarıdaydı ya mutfak.
Müştemilatta su yok mu?
İçme suyu yoktu.
Odamın penceresi kapalıydı, sen mi açtın?
Ben pencereyi... Sizin pencereyi mi?
Anladım. Ben uyurken Sultan açtı herhalde. İyi geceler.
İyi geceler. Ne yapacağım ben? Allah'ım bir yol göster bana.
Annem kalp kapısının tokmağı yoktur, çalamazsın. O anca içeriden açılır derdi. Sevgi açtırırmış kalbin kapısını. Küçük bir adım, bir çift güzel söz. Öyle şeyler işte. Gitmedim. Kızma. Gitmedim çünkü seni merak ettim. Benim yüzümden sana bir şey yaptılar diye.
Kafandan neler geçiyor bir bilsem.
Bu gece o gece değil. Hastaneden yeni çıktın. Dinlenmelisin. Öyle de dolanma etrafta. Üşürsün. İyi geceler.
Beni düşündüğü için mi gitti? Yoksa o kız mı aklını çeldi? Kaçıyor musun benden Aziz? Ama ben bunu nasıl öğrenirim? Kimse beni kandıramaz. Duygularım beni ele geçirdi. Allah'ım nasıl yapacağım?
Böyle her an yanındayken nasıl becereceğim bir şey yokmuş gibi davranmayı?
Günaydın anneciğim.
Günaydın bir tanem. Güzel uyudun mu?
Çok uyumuşum galiba. Saat çok olmuş değil mi anne?
Evet bir tanem.
Ama sen işe gitmemişsin.
Gitmedim daha. Evet. Hadi kalk bakalım artık. Elini yüzünü yıka.
Bir şey mi oldu anneciğim? Yoksa kabus mu gördün? Uyuyamadın mı?
Bazen insan ne karar verirse versin. Ne söylerse söylesin. Buranın götürdüğü bir yer var.
Haklıymış. İnsan kalbinden öyle kolay söküp atamıyormuş.
Evet, kabus gibiydi.
Canavar mı gördün yoksa? Eğer gördüysen merak etme. O sadece kabus, tamam mı? Sana bir şey yapamaz canavarlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.